Kaydı başlattım abiler. Bir tane on birinci hafta oluşturalım o zaman. on birinci haftanın içinde üçüncü haftadakileri kopyalıyorum yine. Yine to do list'ten ilerleyeceğim çünkü. Buraya J S açmayacağım. Gerek, ya şu anda J S'lik bir şey yapmayacağım çünkü. Node modülüsünde Bootstrap'ım var. Şimdi bu derste jQuery'yi göreceğiz. O yüzden de, e, şöyle jQuery'yi kuracağım öncelikle. Bulunduğum hafta yedinci haftanın içi bakın. O yüzden çıkıp on birinci haftaya gireceğim. Sonra npm i jQuery yazıyorum. Ve jQuery'nin şöyle Node modülüsünün içinde kurulu olarak gelmesini sağladık. jQuery de aynı Bootstrap'taki gibi dist'in içinde direkt bulunuyor. E, kullanırken jQuery J S göreceksiniz. Bu minify edilmemiş, böyle açık açık yazılmış olan hali. E, bunları yayına aldığımız zaman jQuery min J S'i kullanırız. Hani bazen, e, kodu anlamak için bunu kullanıp geliştirme yaparken yayın alırken de mini kullanabilirsiniz hani. Çünkü bakın bu böyle yan yana uzun bir şekilde minify edilmiş olarak olduğu için, e, karar sizden, hani bunu da kullanabilirsin, bunu da kullanabilirsin geliştirme yaparken, ama yayın atarken de mini kullanacağız o yüzden. E, bunun bir bilgisini vermiş olayım. Şimdi geliyorum o zaman şu index H T M L'imi açtım. Böyle bütün elementlerimi kapattım. Ana elementlerimi. jQuery Bootstrap'ın hemen altında şöyle S R C ile çağırıyorum. Assets değil pardon. Node modules'ün altında, dist'in altında jQuery min J S. Sonra buradaki derste farklı bir script dosyası oluşturmadan burada yazacağım. Aynı yerde yazacağım. Ama siz farklı bir JavaScript dosyası oluşturarak da yazabilirsiniz. Zaman zaman ihtiyacımız olduğunda aynı sayfada JavaScript yazmaya ihtiyacımız olabilir. Çünkü örneğin burayı biz ilerleyen derslerde P H P ile birleştireceğiz. P H P'den bir veri almak istediğimiz zaman JavaScript dosyasının içine yazamayacağımız için zaman zaman aynı dosyanın içerisinde, yani şöyle alta bir script tag'i açıp şuraya yazabiliriz kodlarımızı. Ki jQuery'de buna oldukça hani, e, şu anda hani kullanarak devam edeceğiz. Ama burada yazmaya alışın diye söylemiyorum. Özellikle belirtiyorum. Yani amaç burada yazın, sürekli burayı böyle doldurun değil. Çünkü bu çok güzel bir görüntü vermez size. Ama, e, P H P ile beraber kullanmaya geçtiğiniz zaman burada kullanacağız ki, e, şeyi kapatmış olalım. Sorun olmasın bizim için diyelim. P H P'den verileri alabilelim. Peki jQuery bizim için ne yapıyor? jQuery bizim için fonksiyon yazmamıza gerek kalmadan ihtiyacımız olan, olabilecek ya da diyelim, birçok fonksiyonun yazıldığı bir kütüphanedir. Yani biz gidip bir sürü JavaScript kodu yazıyoruz da bir şey yapıyoruz ya. Hani diyelim on, diyelim üç satırda dört satırda yapıyoruz. Adamlar gitmiş bunun JavaScript kodunu zaten yazmış ve bunu bir fonksiyon olarak oluşturmuş. Biz de onların yazdığı fonksiyonları kullanarak JavaScript kodlarını çalıştırmış oluyoruz. Bu sayede hani üç satırda yapacağını bir satırda yapmış oluyorsun. jQuery kullanılmak zorunda değil, tercihe bağlı bir, bir durumdur. İsterseniz projenizde kullanırsınız, isterseniz kullanılmazsınız. Çünkü <clears throat> bugünlerde jQuery'nin kullanımı oldukça azaldı frontend tarafında. Genellikle çok daha gelişmiş projelerde e, işte Vue nokta J S, AngularJS, React kullanılıyor. E, ya da farklı yine olan frameworkler de kullanılabiliyor. Ama jQuery ile yaparken ne işinize yarar? Şu andaki durumdakinden bahsediyorum. Birçok işe girdiğiniz yerde eski projeler olacak. Bu eski projelerde jQuery ile geliştirilmiş olacak. Eğer ki jQuery bilmiyorsan oraya müdahale etmen zorluk sana çıkaracak ister istemez. Ve bir de diğer durumda yine sen istersen illaki hani e, yani bir framework öğrenemeyebilirsin ama framework bilmiyorsun diye de e, Laravel geliştirirken frontend'ini de güzel yapmayacağın anlamına gelmiyor. Hani ya da işini daha rahat yapmayacağın anlamına gelmiyor. jQuery de burada sana yine yardımcı olacak bir durumda diyebilirim. Şöyle yine bir notumu ek-, ekstra eklemek istiyorum. jQuery'de bulunan birçok fonksiyonun fonksiyonu kullanarak daha az satır kod yazarak işlemlerimizi yapabiliriz. Çünkü JavaScript birden fazla işlem kod yazıyoruz ki yani aynı işlemi yapabilelim diye arkadaşlar. Bunun olayı da o aslında. Şimdi size bir örnek vereceğim. Şu an bakın jQuery'yi çağırdım. Çağırdığım için artık kullanabilirim. O durumdayım. Şöyle let'le, hatta önce bir açalım ya. Ona bakıp da yapalım. Tasarımımız şöyleydi biliyorsunuz. Ve burada iki tane li elementlerinin olduğu bir bölüm vardı. Bu li elementlerine bir jQuery ile ulaşalım. Bir de JavaScript ile ulaşalım. Arasındaki farkı bir görmeye çalışalım. Şöyle e, let li elements diyorum. Birden fazla olduğu için S ekini de ekledim. Normalde ne yapardık abi bunu? Query değil de query ile de alırız da işte get Hatırlatmak adına yine elements by tag name diyelim. Hani tag ya bu. Li bir tag'dir, etikettir. O yüzden bunu böyle alırdık. Sonra for'la işte let i eşittir sıfır, i küçüktür li elements'in length'inden deyip sonra i artı artı <clears throat> bir for döngüsü açarız böyle. Sonra for döngüsünün içerisinde de e, let, işte let demeyelim de ya da let, let diyeceğiz tabi. E, let li diyorum. Element seçmem gerekiyordu. Bu elementim benim neymiş? Şöyle li elements'in i'inci elemanı olurdu. Yani bu elementlerin hepsini dönüyorum ya şimdi. Bir tane element aldım. Daha sonra bu elemente diyelim ki renk vereceğiz. Style nokta color mesela red. Ben gidip bütün li'lerin kırmızı olmasını istediğim zaman minimum yazacağım kod satırı. Dönüyorum ve bütün hepsinin kırmızı olduğunu zaten görüyoruz otomatik olarak. Peki bu aynı işlemi biz gidip de ee, işte jQuery kullanarak yapmaya çalışıyor olsaydık. Şimdi jQuery dolarla başlıyor arkadaşlar. Koduna. Yazdığımız kodlar dolarla başlayacak. O yüzden bunu bir el alışkanlığı yapıyoruz. jQuery yazdığın zaman dolarını birinci adım olarak oluşturuyorsun. Ve hemen ardından yüzde doksan oranla bir parantez koymak zorundasın. Yani yapacağım birçok işlemde bu paranteze jQuery kullanırken ihtiyacın olacak. Ardından bu parantezin içerisinde tek tırnak ya da çift tırnakla beraber kullanacaksın. Ve içinde zaten bakın direkt ne diyor? Selektör diyor. Bir diyor bana selektör vermelisin. Selektör neydi? Element, element ya da işte aynı bu nasıl çalışıyor? Query selector var ya bizim. Query selektörü nasıldı? Class'ta yazabilirdim, I D'de yazabilirdim, element'te yazabilirdim. Her şeyi yazabiliyordum. O yüzden burada da aynısını yapabilirim. Örneğin ben li'yi yapmak istiyorum. O zaman li yazacağım buraya. Peki ben li'ye ne vermek istiyorum? C S S. Nokta C S S. Li'lere C S S ver diyorum. Ardından bu C S S'in içerisi ya key value olarak çalışır ya da obje olarak çalışır. Örneğin ben rengine color dedim. Bir virgül koydum. Red dedim. Bakın çift tırnaklarla yazdım. Tabii şu red olduğu için bunu green yapalım. Yeşil olsun. Şöyle döndüğümde bakın tek satırla bütün li'lerim benim yeşil olmuş oldu. Yine burası ne dedim size? Şurası obje alıyor. Obje aldığı için de şöyle bir kısa bir örnek yapalım onun içinde. Let li C S S diye bir obje oluşturuyorum. Objeme de diyorum ki işte color'ın green ya da blue olsun, farklılığı görelim. Color'ın blue. İşte ee, ne olsun başka? Text transform Uppercase miydi? Mesela olsun. Sonra bu li C S S'de gidiyorum. Şu içine vereceğim. Tabii bunu şöyle kalsın. Hatırlayın diye. İçerisine de objemi verebiliyorum. Şimdi geldiğimde geri bakın doğrudan hem alanlarım mavi oldu hem de büyük yazdım. Peki bakın biz bunu yapsaydık düşünün kaç satır kod yazmak zorunda kalacaktık yani. Ee, ama jQuery sayesinde tek satırda işimizi bitirmiş olduk. Ve bunu objeleri de kullanarak yapabildik. Rahat bir şekilde güzel hani kullanabildik rahat rahat. Ama şuradaki durumda olsaydı bir işte for döngüsü aç, for'da elemanları dön falan filan. Ama bu arada şu yazdığımız kod zaten şunu yapıyor aslında. Gidip kendisi bu işlemi yapıyor bizim için. Öyle düşünebiliriz. Şimdi şunları bir kapatarak başlayalım, değil mi? Yani daha iyi olur. Şöyle sıfırdan. Yani seçicileri göstereceğiz ki baktık az önce ama bazı farklar olduğu için bunu göstermek istiyorum. Daha kolaylıklar olduğu için demek de daha doğru olur. Şimdi bizim şu U L'mizin olduğu bir alan vardı. Buraya bir gidip I D vermek istiyorum yani. E, şu U L'leri kapsayan bir U L var ya, bunun I D'sini vermek istiyorum. Mesela şunun içindeydi galiba. Hemen ilk U L'nin kendisi. Buna bir gidip class verelim. Ne olsun? Task list U L. Bakın I D değil class verdim. Bu class birden fazla yerde olabilir yani aslında. İşin özünde. Ama yani şu anda bizim durumumuz bu. Ben task list U L'yi verdim. Sonra buraya geldim. Diyorum ki ben bu task list U L'ye ulaşmak istiyorum. Ne yapıyordum? Dolarımı açıyordum. Her zaman bir tane parantez açıyordum. Sonra çift tırnağın içerisinde class olduğuna göre noktayla başlayacağım. Zaten bakın en üstte hemen task list U L'm geldi. Bunu al dedim. Diyelim ki biz e, altındaki li'lere ulaşmak istiyoruz. O zaman abi C S S'te ne yapıyorduk? Bir boşluk li, değil mi? O zaman bir boşluk li yapıyorum burada da. Aynı mantık var. Git li'lere işte C S S ver. İşte color ver. İşte ne ver abi? Ee, ne verelim? Gri olamaz. Şu an zaten öyle. Yellow olsun. Sarı rengi var. Senin için bakın bunun altındakilere gittin. Sarı rengini vermiş oldun. Özelleştirebilirsin. Şimdi C S S'te bunu göstermedik diye hatırlıyorum. C S S'te şöyle bir komutumuz vardı. İki nokta üst üste even.
Ve O D D. Bu tekleri, bu çiftleri alır. Yani tek sayıya denk gelenleri, bu da çift sayıya denk gelenleri alır. Mesela birisi kırmızı, birisi sarı olsun. Çift ve tekleri anlamak adına gösteriyorum bunu da. Şöyle bakın, geri geldiğimde sarı kırmızı sarı kırmızı şeklinde e, elementlerimiz dizilmiş oldu. Tek sayıda olanları yaz, işte sarı yap, öbürlerini kırmızı yap demiş oldum. Ee, yine bunu yaparken başka ne yapabilirim? Mesela giderim derim ki li'lerin ilk elemanına, yani first child'ına işte git green yap abi. Yeşil yap bunu. Nasıl ki biz C S S'te bunu yazıyorduysak jQuery ile de bunu yazabiliyoruz. Ve bakın ilki yeşil oldu benim için. Yine aynı şekilde N T H şartları da kullanabilirsiniz. İşte birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman. Artık ne istiyorsak. Ki bakın üçüncü eleman dedim, o da yeşil oldu. Yani buradan anlayacağınız C S S'te kullanacağınız komutlarınızı jQuery'nin içerisine taşıyarak işlerinizi kolaylıkla yapabilirsiniz. Aslında yeni bilgi öğrenmiyorsunuz. Kul-, bildiğiniz bilgiyi içeride kullanmış olacaksınız. Öyle düşünün. Şimdi burada ne yapalım? Bizim A elementlerimiz vardı. Bakın tasarıma geldim. İşte şurada bunların hepsi bir A elementiydi. Tümünü seç, clear list. Bu A elementlerine nasıl ulaşırım? Tabii ki de dolar A diyerek ulaşırsınız. Bu ayrı bir durum. Buna hiçbir lafım yok yani böyle ulaşabilirsiniz. Ama biz diyelim ki A'ların bir attribute'ü var. Hepimiz biliyoruz ya, href diye bir attribute var hepsinde. Ben href şu anda bir örnek olacak ama href olan attribute'ü olup href olanı ulaşmak istiyorum. Ne yapıyordum normalde attribute ulaşmak için? Bir array gibi açıyordum. Sonra içine href yazıyorum. Href attribute olsun. Tabii ki eğer ben bu href attribute'ünün bir içeriği varsa örneğin, o zaman da eşittir deyip şöyle tırnakların arasına ne olması gerekiyorsa yazabilirim. Ama bunu yazmadan da sadece href attribute'üne sahip olan elementleri almak istiyorsam bir array'in içine href derim ve sonrasında C S S yine vereceğim. Tabii kolaylık olsun diye şu an C S S ile ilerliyorum. Color dedim. Yine rengini değiştirdim ve blue olarak bir renk verdim mesela. Href olanların hepsi. Ve bakın bütün butonlarım benim href attribute'üne sahip olan bütün her yerim e, maviye dönüştü. Şimdi burada normalden farklı olan bir alan var. O da butonlara ulaşım şeklimiz. Buton elementlerine doğrudan buton yazarak ulaşamıyoruz. İki nokta buton yazarak ulaşıyoruz. Butondan kastım A elementi değil, buton, direkt buton elementi oluşturduğunuzu düşünerekten söylüyorum. E, bu şekilde ulaşabilirsiniz. İşte yine nokta C S S'ini verirsin. Aynı şekilde color'ını vesaire verebilirsin. Şu an bir e, buton elementi içeride olmadığı için yapmayacak. Ama onun farklı olduğunu da e, bilelim istiyorum.